Ha! Ne ne ne? Oh.
Scout, ben Pauling. Çantanın sende olduğunu söyledim.
Evet tabii ki.
Ve kimse seni görmedi değil mi?
Oh, hemen hemen kimse.
Scout, şu anda buradayım.
Şey, komik bir hikayeme...
Merhaba Bayan Pauling. Herkesi öldürdük ve çantayı aldık.
Herkes değil Soldier. Yedi tane görgü tanığını bırakmışsın var. Aa. Bakın, sadece çantayı kurun, tamam mı? İyi akşamlar beyler.
Görüşürüz Bayan Pauling. Şimdi minibüsten iniyoruz.
Bye bye, tamamdır o zaman. Hey hey Bayan Pauling, gitmeden önce... Aa,
Aha.
aa, aa, aa.
Ne var Scout? Ağzına geveleme.
Bu, bu hafta sonu çok meşgul olursunuz değil mi?
<laughs> Bunu söylemen komik. Aa, tüm hafta sonu ceset yakacakmışım gibi görünüyor. Hapse girmemen için.
Oo, gü- güzel, ikimiz de doluyuz yani.
Aa, gitmem lazım.
Birçok insan meşguliyetle meşgul.
Sanal sevgiline yine çıkma teklifi mi ediyorsun?
Siktir git Spy. Hey hey, şunlara bak. İki ucube neyin üstüne çalışıyorsunuz? Refleksler fena.
Evet, dinle. Ee, ışınlayıcı ile alakalı yeni deneyler yapıyorduk. Pekala, şey buna bakmanız gerekiyor.
Vay, ekmek ışınlayabiliyoruz. Büyük haber gerçekten. Demo hala biralara girip... Ananı avradını! Bu ne lan?
Tümör.
Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz değil mi?
Aa, artık ekmek ışınlayamayacağız.
Wow wow, pek sayılmaz Soldier. İstediğin kadar ekmek ışınlayabilirsin. Bu hepiniz için geçerli. Eğer şeyden önce yapmak istediğiniz bir şey varsa, yani ölmeden önce, şu an tam zamanı olabilir.
Tümörler bizi ne kadar sürede öldürecek?
Düşünelim. Hepimiz ışınlayıcıyı günde altı defa kullanıyoruz diyelim. Çarpı dört yıl ve biz ekmek de değiliz. Hmm. Üç gün. Evet. Hepimizin üç günlük ömrü kaldı beyler.
Ne?
Bu bir kova.
Vay anasını.
Dahası da var.
Olamaz.
Burada bulunan her adamın ölmeden önceki dileği burada. Scout, herkesin arzularını topladın mı?
Evet de.
Harika. Beyler, ölüm saatlerinizi ayarlayın.
Ölmeden önce yetmiş saatimiz var. Çoğu erkek için hiçbir şey bile. Biz çoğu erkek değiliz. Biz paralı askerleriz. Kaynaklara sahibiz ve arzularımız var. Kalan saatlerimizin hakkını verebilmek için. Saat işliyor beyler. Başlayalım. İlk dileğimize Scout'unkinden başlıyoruz. O bana araba çarparkenki bir resmimi çizmiş. Üstümden yayılan bir şey var.
Evet, onlar koku çizgileri. Arabada bu yüzden çarpıyor. Kokuyorsun çünkü.
Tamam, anladık. Burada da beni Eyfel Kulesi ile cinsel ilişkiye girerken çizmiş. Eyfel Kulesi beni sikiyor. İkimiz de seksten sonra dinleniyoruz.
<laughs> Adamım.
Ben ağlıyorum ve Eyfel Kulesi'nden koku geliyor. Scout'tan başka kovaya kart koyan oldu mu?
<laughs> Klasik Scout.
Muhteşem. Bu kocaman bir zaman kaybıydı.
Benimkini okumadın.
Ah, kovayı istediğim mi yazıyor?
Evet.
Hepinizle cehennemde görüşürüz. Git başımdan.
Hey, uh, vaktin var mı?
Oh, Scout. Lütfen siktir git.
Evet, <laughs> bu komikmiş. Her neyse. Ah, dur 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 dur. Bekle. Beni dinle Spy. Ben burada özür dilemeye çalışıyorum. Sense benim kafamı sıkıştırıyorsun. Ah.
Kısa kes.
Şey, ben son dileğimi yazdım aslında. Ben, e, ben Bayan Pauling'le bir randevuya çıkmak isterdim.
Sen mi? Senin kızlarla aran berbat.
Ne? Hayır hayır. Bak Spy, şunlara bak, bunlara bak, buna da bak. Spy, bütün bunlara bak. Heh, ben kadınları tavlayabilirim. İkimizin de kova tavuğu var. Yapmak ister misin?
Eh olur.
Ama sen Spy, sen bayanlarla muhteşemsin. Anlarsın ya, klas olanlar, böyle güzel kokan, sürekli okuyan ve sanki kusurmuşçasına gözlük takan. Anlarsın ya, pek benim ligimde olmayanlar.
Neden olduğunu hiç düşündün mü?
Hadi ama bilmiyorum Spy.
O zaman bu gizemi sonuna kadar götüreceğiz. Görüşürüz.
Dur dur ah. İyi tamam, bak Spy. Bu konu bu odadan çıkmasın lütfen. Sen benden daha iyisin, anladın mı? Yardımın gerek.
Yaparım. Tek bir şartla. Tekrar. Söyle.
Etkile beni.
Seni.
Etkile beni.
Ne? Spy, hayır, bunu ya...
Etkile beni!
Tamam, tamam yapacağım. Uf, peki. Hey, naber güzellik? Bir kova tavuğum var.
Senin tavuk kaçakçısı arkadaşlarından değilim ben. Ben bir kadınım. Erkeğimi serseri severim. Gizemli. Sana aşık mı olmamı istiyorsun? Beni kazan. Etkile beni. Son soru. Saat yedide randevun var. Ne zaman oraya varırsın?
yedide sabah. Restoranı kontrol et, çalışanları araştır, aşçı güvenilir değilse onu öldürürüm. Cesedini yok edip dört buçuktan önce kendi adamımı oraya getiririm.
Hazırsın.
Vallahi mı?
Hayır, dediğin her şey deliceydi ve zamanımız tükendi. Tebrikler, hayal kırıklığısın.
Oo. Yani ben hayal kırıklığıyım.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Scout, bu nereye gidiyor böyle?
Gittiği yeri söyleyeyim, yardımına falan ihtiyacım yok. Hepsini kendim halledeceğim.
Kendin mi?
Evet seni züppe, kendim. O zaman neden kendi hayal kırıklıklarını alıp dürüp gö... Görüşürüz, tamam. Yine de götünü sikeyim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hı.
Ha? Ah! Ah! Ah!
Ah lanet olsun.
Ah! Siktir!
Hazırsın, evet.
Oh. Ha.
Bayan Pauling, ne beklenmedik sürpriz böyle.
Çantayı çalmışlar. Hiç endişelenme. Halledebiliriz. Geri alacağız. Yönetimin bundan hiç haberi olmayacak.
Sen çok şey görünüyorsun. Şey, aa,
Sarhoş. Yuvarlak, yumuşak, hayır yuvarlak.
büyüleyici.
Aha, sen de öyle. E çanta burada. Scout sen. Balo mu var burada?
Evet, hayır, aslında şey...
Beyler ve bayanlar dinleyin. Tümörü sadece ekmekler kapıyormuş.
Bu tümör bile değil. Bu sadece saf buğday ortamında dönüşen bir şekilde bilinci olan bir tür güzellik abidesi. İşte şunu izleyin. <laughs> Şuna bak. Benden nefret ediyor ya.
Yani biz iyiyiz. <laughs> Kimse ekmek ışınlamadığı sürece tabii.
Soru.
<laughs> Sorun nedir Soldier?
Ben ekmek ışınladım.
Ne?
Sen söyledin.
Kaç tane?
Üç gündür ekmek ışınlamaktan başka hiçbir şey yapmadım.
Aa, aptal herif. Onları nereye gönderdin?
Scout, yılda sadece bir gün izinliyim. Ve sen bunu bu saçmalıkla harcadın.
Bekle bekle, bunu neden akşam yemeğinde konuşmuyoruz?
Bu ne amına koyayım?
Şimdi doktor.
Bence harika gidiyor. Şimdi kayıp.
Hey Bayan Pauling, çok çok özür dilerim.
Tanrı aşkına Scout, ne için? Asla basmaman gereken bir tuşa bastığın için mi? O çantanın içinde ne bulunduğu hakkında en ufak bir fikrin... Oh, oh, saatini ver bana.
Evet, kesinlikle bu gördüğün her şeyin başlangıcı aslında hayır. Bekle.
<laughs> Ben ekmek ışınladım.
Bu beni hikayenin noktasına götürüyor aslında. Yani seninle hoşlanmam ve senin bundan haberdar olmaman.
Baylar! İmha odalarına kapatın.
Bayan Pauling, bakın kalan birkaç saatinde istediğim tek şey Aman boş ver. Oh. Oh. Bayan Pauling, iyi misiniz?
Boynumdan aşağısını hissetmiyorum. Of, artık hissediyorum. Ah, ah.
Oh tanrım, ben çok çok özür dilerim. Bu, bu is...
Bu inanılmaz eğlenceliydi.
Kızgın değil misin?
İnanılmaz öfkeliydim. Aman tanrım, çantanın alarmında sen bahsediyorsun. Nedenini bilmedim. Seften bunu yapıyordun. Ama sonra bir canavar vardı ve onu vurduk ve bomba kırdık ve galiba bacağımı kırdım. Bunu tekrar yapabilir miyiz?
Evet tabii ki. Bekle. Hayır, yapamayız aslında, ölmek üzereyim.
İyi haberler. Ölmüyoruz. Sonsuza kadar yaşayacağız.
Öyle söylemedim. Sadece tümörlerle dolmadığımızı söyledim.
Oh çok şükür. O zaman ben buna randevu derim Bayan Pauling.
Aslında bu benim bu seneki tek izin günümdü. Oh, ama bana bazı işlerde yardımcı olabilirsin.
Oh.
Yarın bir yığın cesedin üstündeki parmak izlerini yok edeceğim.
Iy, hayır.
Oh, bana bir kutu kafatasındaki azılı işlerini sökmeme yardım edebilirsin.
Ona da hayır.
O zaman cuma günü çantanın alarmına basan kişiyi öldürmem gerekiyor ve... Oh, ah, buna zaten yardım edeceksin.